Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. AK Parti Belediye Başkan Adayı Tahsin Babaş esnaf ziyareti sonrası açıklama yaptı. Tahsin Babaş, onlar boş boş konuşur, biz icraat yaparız dedi. AK Parti İl Genel Meclisi Merkez İlçe birinci sıra adayı Doğan Ünlü, Akdoğan Köyü'nü ziyaret etti. Doğan Ünlü, gece gündüz demeden çalışacağız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı'nın mahalle buluşmaları kapsamındaki dördüncü durağı İnönü Mahallesi oldu. Hasan Baltacı, Kastamonu Belediyesi'ni ayağa kaldıracağız dedi. Milliyetçi Hareket Partisi tarafından LÖSEV ve kanserli aileler için Cem Sultan Bedesteni'nde iftar programı düzenlendi. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Yüksel Aydın, sözlerimde hiç kimse siyasi çıkar aramasın dedi. İYİ Parti İl Başkanlığı'nca Enfes Restoran Salonu'nda iftar programı düzenlendi. İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Kadir Yalçın, benim insanımdan değerli mi Suriyeli dedi. Kaza üstüne kaza. Kuzeykent Mahallesi Orgeneral Atilla Ateşpaşa Caddesi'nde iki otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kontrolden çıkan araçlar yol kenarında park halinde bulunan iki araca çarptı. Turizm atağına çıkıyoruz. Kastamonu Valiliği tarafından çektirilen otuz dört tanıtım filmi ile kenti ziyaret edenlerin sayısının arttırılması hedefleniyor. Yönetmen Kürşat Kızbaz tarafından hazırlanan tanıtım filmleri hem İngilizce hem de Türkçe olarak yurt içi ve yurt dışında fuarlarda yayımlanacak. Vali Meftun Dağlı, Kastamonu'da bu ilk defa oluyor dedi. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem otuz yedi gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.